Barış Terkoğlu, muhalefete bir kumpas hazırlanıyor. Bana yapılan kumpas üzerinden nereye ulaşılmaya çalışıldığını biliyorum. dört Nisan'da tutuklanan Avcılar eski belediye başkanı Handan Toprak Benli'den duydum bu sözü. Tabii merak ettim. Zira muhalefetteki politikacıların kıskacı alındığı bir dönemde söylüyordu. Acaba o ne düşünüyordu? Avukatları aracılığıyla sordum, o anlattı. Benli hakkındaki soruşturmalara bakanlık daha önce izin vermemişti. Peki şimdi ne değişti? Benli hiçbir şey diyor. Değişen tek şey seçime gidiliyor olması diye devam etti. Ona göre niyet siyasi hesaplaşmaydı. Toprak'a yolsuzluk suçlamasına konu olan ihaleleri de sordum. İhalelerde herhangi bir sorun yoktu. Bugün de yok. Kaldı ki ihale süreçlerine belediye başkanlarının müdahale yetkisi yok dedi. Konu ihale ama suçlamalardan biri örgüt. Benli, örgütlü suça sokup muhalefet belediyelerini terörle ilişkilendirmek için bu kurgu yapıldı diyerek düşüncesini söyledi. Türkiye seçime giderken yargı merkezli operasyonlar arka arkaya geliyordu. Ona göre kendisinin tutuklanması başka hamlelerin habercisi. Benli, dosyanın bugüne kadar bekletilip seçim öncesi gündeme konması, başka operasyonlar için zemin oluşturmak ve tepki ölçme maksatlı ifadelerini kullanıyor. Dedim ya, Benli bir şey söylemeye çalışıyor diye. Baştaki soruyu sordum. Soruşturma C H P'li belediye başkanı olduğum sürece ilişkin hazırlandı. Hedef ben değilim, C H P dedi ve devam etti. Bu dosyalar komşu belediyelerimiz dahil diğer C H P'li belediyeler için de hazırlandı. Benli, Beylikdüzü, Bakırköy, Silivri, Sarıyer, Aydın'ı saydı. Başka belediyelerde de operasyonların devam edeceğini düşündüğünü söyledi. Ona göre plan C H P'yi yolsuzlukla ilişkilendirmek ve karalamaktı. Benli, Sayın İmamoğlu ve C H P üst düzey yöneticilerine yönelik operasyon yapılmasını beklediğini söyledi. Son dönem belediyelere operasyon denilince karşımıza en çok çıkan isim Erkan Karaaslan. Karaaslan, hükümet medyası tarafından FETÖ'nün belediyeler imamı olmakla suçlanıyor. Bu yüzden uzun süre tutuklu kalan Karaaslan, geçen Aralık'ta FETÖ üyeliği suçlamasından beraat etti. Karaaslan, C H P'li belediyelerdeki yolsuzluk iddiaları nedeniyle yeniden tutuklandı. Haberlerde adı FETÖ'nün belediyeler imamı olarak geçmeye devam etti. Benli'ye Karaaslan'la ilişkisini de sordum. Erkan Karaaslan, A K P döneminin belediyecilik uygulamalarını ve bunların dijitalde raporlanmasını kamu kuruluşlarında anlatan, yani meslek içi eğitimler veren ve Türkiye'de çok az bulunan birçok konuda tek olan kişi ve kuruluş sahibi. Bu nedenle A K P'li belediyeler ve bakanlıklara da hizmetler vermiş. C H P'li belediyelerse çok küçük bir oranda onda bir gibi hizmet aldı.
Avcılar Belediyesi'nin bütçesi çok küçük. Soruşturmaya yönelik iddialar iki bin on dört iki bin on altı yılları arasında toplamı üç yüz bin lirayı geçmeyen belediye bütçesinde küçük yekün tutan tamamen meslek içi hizmetlere yönelik. Daha önce Karaaslan üzerinden İmamoğlu'na kumpas kurulmaya çalışıldığını anlatmıştık. Benli benzer bir duruma işaret etti. Karaaslan'ı FETÖ'yle ilişkilendirip belediyelerimizi de teröre kaynak sağlamakla suçluyorlar. Bu Ergenekon, Balyoz kumpasları gibi hazırlanmış bir kumpas. Karaaslan, FETÖ'den beraat etmiş olmasına rağmen algı operasyonlarına devam ettirmek için hazırlanan bu dosyayı altı yıl sonra seçim öncesi işleme koydular. Dosyada beni burada bir dakika bile tutabilecek bir suç yok. Benli bir ayrıntıya daha dikkat çekiyor. Karaaslan dosyası altı yıldır basına düşmüş, bilinen, tartışılan bir konu olmasına rağmen bir kez bile ifadeye çağrılmadım. Düğmeye basılmış gibi dosyamıza gizlilik kararı aldırılıp bir sabah evime arama ve gözaltı için polisler geldi. Basın henüz bana bile okunmamış olan suçlamaları duyurdu. Masumiyet karinem ihlal edilip adım suçlamalar eşliğinde geçirildi. Dört gün gözaltında kaldım ve bugüne kadar savcı karşısına çıkarılmadım. İfadem sadece emniyette alındı. Dört gün sonunda on bir kişi olarak toptan hakim huzuruna çıkarıldık. Önceden verildiği belli tutuklama kararı okundu, adil yargılanmayı bekliyorum. Ben Benli'ye sorularımı gönderip cevaplarımı bekliyordum. Belediyelere operasyon ilanları, Canan Kaftancıoğlu'nun cezasının onanması haberi, İmamoğlu hakkında ceza talebi birbirini takip ediyordu. Belli ki yargı yine iktidarın seçim yolculuğunun buldozeri olmuştu. Gücün haklıyı belirlediği yerde adalet olur mu sizce? Not: Kurtuluşlar ve devrimler ilk adımla başlar. Samsun'daki bize sadece geçmişin hikayesini değil, geleceğin müjdeli yolunu da haber veriyor. Bugün de Mustafa Kemal Paşa'nın vapurunda hürriyetin güvertesindeyiz. Hem kutlu hem umutlu olsun. Barış Terkoğlu.